Merhabalar. Ramazan'a 6 gün kaldı. Şimdi biliyorsunuz ben romatolojik hastalıkların tedavisinde beslenme değişimi uyguluyorum. Eliminasyon diyeti ve aralıklı oruç uygulaması yapıyorum. Şimdi aralıklı oruç uygulaması bir kısım insan tarafından intermittent fasting olarak da biliniyor. Sonuçta günde 2 öğün yemek demek ve öğünler arasında bir şey yememek demek. Şimdi bunu niye yapıyoruz? Bağışıklık sistemimiz dinlensin. Bağışıklık sistemi sürekli gıdalarla temas haline geçip yorulmasın diye yapıyoruz. Yani bu tabii ki kısaca anlatımı. Şimdi tabii Ramazan yaklaşınca bana şöyle sorular gelmeye başladı. Yani günde 2 öğün beslenen hastalarım. Hocam Ramazan'da oruç tutabilir miyiz? Tabii ki tutabilirsiniz. Zaten tutuyorsunuz. <laughs> Yani şu an adı intermittent fasting olarak bildiğinizde başka olup da Ramazan'da tuttuğunuzda çok farklı bir uygulama değil. Bir tek şu var, sıvı tüketimiyle ilgili. Normalde biz intermittent fasting'de arada sıvı tüketimini serbest bırakıyoruz biliyorsunuz. Sadece normal oruçta sıvı tüketimi de yok. Şimdi bence hiçbir şekilde intermittent fasting yapan hastalarımın oruç tutmasında bir mahsur olmadığı gibi ben aynı şey gibi görüyorum zaten. Bu bir. İkincisi, ilaçlarımızı ne zaman nasıl kullanalım? Sonuçta ben günün ilk öğününü normalde hastalarımı öğlen 12'de yaptırıyordum. Sizin günün ilk öğününüz sabahleyin sahurda olacak. Son öğününüz de akşam iftarda olacak. Normal şartlarda sabah saatlerinde ya da öğle saatlerinde vermiş olduğum ilaçlarınızı sahurda toplayabilirsiniz. Akşam üzeri akşam verdiğim ilaçlarınızı iftarda toplarsınız. Gece yatarken zaten o sırada her şey mübah biliyorsunuz. İftardan sahura kadar yiyebiliyorsunuz. Durum bundan ibaret. Hepinize şimdiden iyi Ramazanlar diliyorum. İlaçlarınızı bu şekilde gruplamaya başlayınız diyorum. İyi günler diliyorum.